Lay lay lom, lay lay lom, lay lay lom. Dans edelim lay lay lom, lay lay lom. Merhaba arkadaşlar. Şimdi size bir videomuza tanışacağız. Videomuzun adı 1. sınıf. Evet arkadaşlar, bu videoda beğenirseniz çok teşekkür ederim. Beğenmezseniz de teşekkür ederim. Yani her şekilde teşekkür ederim size izlediğiniz için. Şimdi lafı uzatmadan videomuza başlayalım. Merhaba çocuklar. Ben sizin yeni öğretmeninizim. Loli ve ben Lori'yi tanıyorum. Senin adın ne bakalım? Benim adım Mike Luro ve abla, buradaki diğer öğrenciler de benim ablam. Yani siz kardeşsiniz. Yani ikiniz tanıdığım kişileri zaten Loli ile Rolly'yi tanıyordum da seni tanımıyordum valla. Loli ile Rolly'yi tanıyordum, siz kardeş. Onlar kardeş olduğunu biliyordum. Şimdi size şeyi vereyim. Kağıdımı, okul ders kağıdını vereyim. Buyurun vereyim. Zaten bir tane kağıt yeterli size. Ve çocuklar, uslu durana bu iğneyi takacağız. Veya vereceğiz. Ve uslu çocuk koltuğuna oturacak. Biliyorsunuz ki okula çok masraf olmasın diye ailelere. Sonra biliyorsunuz ki siz çiziyorsunuz çocuklar. Yere halı serdirdik. Oraya ayakkabı basmıyor kesinlikle. Kimse ayakkabısını basmıyor. Oturuyorsunuz çocuklar. Bu sefer ama ayaklarını çıkarıyorsunuz sınıfta. Ne oturuyorsunuz, usluyorsunuz. Ve o hafta kim mesela Lori oldu bir o haftanın uslu çocuğu diyelim ki. Ona her haftanın her günü 10 mini kuruş veriyorum. Double Bubble'dan sakız alıyor. Onu şimdi tabii ki de derste çiğnemiyor arkadaşlar. Tam o 3 tane alıyor ve sizinle paylaşıyor. Aç kalmayın diye yemek saatinde. Çünkü Double Bubble makinesi kafeteryada yemeyen çocukların yemek alma yeri aslında. Double Bubble'da sakız şeyi değil aslında çocuklar. Şimdi <sighs> kağıdınız da oldu. Siz bunu, anneniz burada mı? Yakında mı çocuklar? Tamam, ben annenize gideyim alayım. Bu eşyaları da sınıfa taşıyacağım. Ay, sınıf da çok dağılmış ya.
Bunu da alayım taşıyayım. Sonra düzeltiriz artık değil mi çocuklar? Tamam, bu kadar yeterli. Ben şimdi diyorum ki çocuklar, sizi biraz okulu gezdireyim. Evet, durun ama bunu annenize göndereceğim ben e-mail'den. Tamam mı? Düzeceğim. Gönderdim. Şimdi siz yine de bunu çantanıza koyun. Tamam. Şimdi okulu gezelim çocuklar. Ay koyamadım. Çantanızı, ay affedersiniz. Affedersiniz sayın seyirciler. <laughs> Şaka mı yapıyorsunuz öğretmenim? Evet, şaka yaptım çocuklar. <laughs> Şimdi gerçekten bir